Herkese merhaba, iyi çalışmalar. Bugün pfSense kurulumu yapacağız. Açık kaynak kodlu firewall sistemi. Bir tane bilgisayarım var. i5 işlemcili ve 500 GB hard diski var. Standart temel bir bilgisayar, orta seviyeli. Bir tane onboard Ethernet kartım var. Bir tane de yeni bir Ethernet kartı aldık. Bunu bilgisayarımıza takacağız. Bir tanesi WAN ayağı olacak. Diğeri de LAN ayağı olacak. Bu süreci baştan sona kayıt altına alacağım. Türkçe kaynak olmadığı için ve kurumlar ve şirketlere katkı sağlamak amacıyla ben yapıyorum. Benden sonra da belki de başkaları da faydalanabilir, düşünebilir diye. Günümüzde firewall lisansları dolar üzerinden ve çok yüksek ücretli olduğu için bir nebze olsun katkı sağlamak istedim. Açık kaynak kodlu bu camiaya ve insanlara. Baştan sona kayıt altına alacağım bu süreci. Şimdi ilk aşama olaraktan bilgisayarım kapalı. Ethernet portunu takıyorum. Ethernet kartımızı takıyorum. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi cihazımız hazır diyebiliriz. Zaten çalışan bir bilgisayardı. Bundan sonraki süreç kurulum olacak. Hazırlamış olduğum USB'deki pfSense kurulumunu, ISO dosyasını Rufus ile çektim ve bilgisayara takıyorum. Bilgisayarımı başlatıyorum F12 ile. Flash belleğimi seçtim. Reboot etti. Enter enter yaptım. Buradan klavyeyi seçiyorum. Devam. Devam.
Burada no dedikten sonra sonraki menüde reboot diyorum. Enter dedim ve flash belleğimi çıkartıyorum. Tekrardan boot etmesin diye. Şu an kurduk. WAN bacağına M0 diyorum. LAN bacağına R0 diyorum. WAN M0 onboard. LAN bacağı az önce taktığım Ethernet kartı bu şekilde. Do you want to proceed? Yes diyorum. M bacağını buldu. Tekrardan up diyor. Artık bitmesi lazım. Biraz uzun bile sürdü. Tabi sanal makinede her şey daha kolay. Şu an WAN ve LAN ayakları tamam. DNS de tamam. DHCP de tamam. Şu an bitmek üzere. Bitti. Böyle bir uyarı veriyor. Hazırız şu anda. Ve çok iyi. Aynen öyle. Tamamdır. Cihazımız hazır. İlk video bu kadar olsun.